Bakın arkadaşlar, hasta bir kedi. Yemek yemiyor. Hayır. Hemen tedavisine başlamamız gerekiyor. Bakar mısınız? Yürüyemiyor bile. Yürüyemiyor. Hadi çocuğum. Hadi. Hayır, yürüyemiyor. Bakın bu ağız enfeksiyonu arkadaşlar. Ağzı tamamen erimiş. Yemek yiyemediği için bağışıklığı düşmüş. Şansı varsa ve bünyesi güçlüyse iyileşecek. Bakın bunları da hatırladınız mı arkadaşlar? Anne kedinin bu yavrularını. Hani bahçeye girip kedileri beslemem, beslememem için kapıya zincir vurmuşlardı. Şu an aynı bölgedeyim. Bunun için bir kutu getirdim hemen. Yanımda kedi çantası yok. Bunu hemen kutuya koyup götürelim. Bakın ağzının yarısı yok. Tamamen erimiş. Çok geç kalınmış. Muhtemelen birisi getirip buraya attı bunu. Pıs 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 pıs. Bunu alalım hemen kutunun içine. Diğerleri gelip yemeğini yesin. Nasıl büyümüşler değil mi? Şimdi bunu götürmezsem ağız enfeksiyonu buradaki kedilere de bulaşır. Bu yüzden hemen götürmemiz gerekiyor. Anne kedi merak etti burada ne var diye.
Dışarıya çıkmak istiyor. Hayır, gir. Arkadaşlar burayı buna tahsis ettim. Biliyorsunuz yer yok. Bu yüzden tedavisini burada yapacağım. Bakın, dudağının yarısı yok. Ve yürüyemiyor. Ama iyileştireceğiz. Vücudu çok susuz kalmış. Bakın dördüncü gün ayağa kalktı arkadaşlar. Artık yürüyebiliyor. Her canlıya mutlaka bir şans vermeliyiz. Kuru mama yemeye başladı. Ağzı bugün biraz daha iyi. Bu kız çok sevgi delisi. Sürekli sevilmek istiyor. Tamam kızım, iyileşeceksin, daha iyi olacaksın. Daha iyi olacaksın. Bakın ağzının yarası küçüldü. Buraya bak kızım. Buraya bak. Görüyor musunuz? Yemek yiyemeyen kedi kuru mama yiyor artık. Dört günde bu kadar iyileşti. Bakın kuru mamayı tam olarak çiğnemiyor. Yutuyor. Ama birkaç gün sonra çiğnemeye başlar. Ama duruma göre dişleri de çekilmesi gerekebilir arkadaşlar.
Bakın şimdi daha iyi. Bir kedi yemek yiyorsa hiçbir sorun yok arkadaşlar. Yemek yiyebiliyorsa problem yok. Bakın yürüyüşü düzeliyor. Hiç ayağa kalkamıyordu ilk bulduğumda. Çok çirkin bir kız. Videoları gelecek arkadaşlar. Çok daha iyi hallerini göreceksiniz. Bir hafta sonra çok güzel bir kedi olacak bu. Çok daha sağlıklı olacak. Öyle değil mi kızım? Sen güzelleşeceksin. Yaş mamayı tavuğu sevmiyor. Neden bilmiyorum ama kuru mama yemek istiyor.